Bugün sizinle birlikte Brawl Stars'ta Supercell'e nasıl bağlanır size onu göstereceğim. Arkadaşlar, Supercell'e bağlanmak için öncelikle bir Gmail'e ihtiyacımız var. Genelde çoğu insanın Gmail'i olur. Eğer Gmail'iniz yoksa bile hemen bir Gmail hesabı kurup devam edebilirsiniz. Arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi oyunun sağ üst köşesinde bulunan 3 çizgiye basıyoruz. Karşımıza 8 tane seçenek çıkıyor. En altta bulunan Supercell ID'ye basıyoruz. Karşımıza 2 tane seçenek çıkıyor arkadaşlar. Biz hesabımızı Supercell'e bağlamak istediğimiz için alttakine basacağız. Eğer bir Supercell hesabınız varsa, başka yerden giriş yapmak istiyorsanız ise yukarıdakine basıyorsunuz. Şöyle hemen başlayalım arkadaşlar. Devam ete basalım. Şöyle arkadaşlar, Gmail'imizi yazalım. Arkadaşlar, bu Gmail'i sizin için oluşturdum. Şöyle Supercell'den haber ve güncelleme al. Arkadaşlar, Gmail'imize 6 haneli bir tane kod geliyor. O 6 haneli kodu buraya yazıyoruz. Şöyle arkadaşlar yazalım. 529 400. Göndere basıyoruz arkadaşlar. Hesabınız Supercell'e bağlandığı oyun için menüden, ayarlardan, Supercell ID'den istediğiniz zaman dönebilirsiniz. Tamam basıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi hesabımız Supercell'e bağlanmış oldu. Şuradan istediğiniz seçenekleri seçiyorsunuz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.